One last time.
Ne? Son işimizi yapacağız amca.
Eğer başarırsak o zaman dalımızdan kan akmayacak.
Kökten değişim diyorsun ha?
Kökten değişim. Son kez yapıyorsak beraber yapalım mı?
Neyi?
Anladın sen.
İyi madem. Hadi. Son iki, üç, dört.
Kardeş aileme dokunma, tsunami gibi döneriz. Gözüm gözüm kana kire bulanıyor, bu savaş daha yeni başlıyor. Gölgeler suretlere dönüyor, çukurdan kaçış yok, kaçış yok.
Bırakır mı çukurun peşini?
Çukuru bilmem. Ama bizim peşimizi bırakmaz.